Yaklaşık 19 aydır büyük bir mücadele örneği gösterilen koronavirüs salgınında vaka sayıları gün geçtikçe artıyor. Vaka sayısı en yüksek olan 10 il arasında yer alan Malatya'da bu artış korkutuyor. İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Recep Bentli Malatya'daki son durumu ERTV mikrofonlarına anlattı.
Haftalık 100 bin nüfusa düşen vaka sayımızda hafif bir düşüş olmuştu ama
Vaka sayılarının yükselmesindeki sebebin okulların açılması olduğunu belirten Bentli, yaklaşık 1500 çocuğun aktif vaka olarak takip edildiğini, 14 çocuğun da hastanede tedavi edildiğini açıkladı.
4 Eylül itibariyle geçen haftaya göre haftalık 100 bin nüfusa düşen vaka sayımızda hafif bir düşüş olmuştu ama 24 Eylül ile bu geçtiğimiz cuma arasındaki haftada bir %10'luk 15'lik daha düşüş oldu. Ama tabii hala maalesef Türkiye'de ilk 10 il içerisindeyiz en yüksek vaka sayısında. Gerçekten okulların açılmasıyla, yüz yüze eğitimin başlamasıyla tüm Türkiye'de muhtemelen bu rakamlarda yükselmenin sebebi o. Bizde de şu anda maalesef yaklaşık 1500 çocuğumuz aktif vaka şeklinde takip ediliyor. Tabii bunların büyük bir çoğunluğu evlerinde takip ediliyor. Sadece 14 çocuğumuz maalesef hastanelerde yatarak tedavi görüyor. Bunun da maalesef yine 5'i yoğun bakım şartlarında ama Allah'a şükür entübe çocuk vakamız yok.
Sayısız çok sayıda gebenin olduğuna işaret eden Bentli, Malatya'da bu gebelerden 3'ünün koronavirüsten hayatını kaybettiğini duyurdu ve tüm gebeleri aşı olmaya davet etti.
Aşısız çok miktarda, çok sayıda gebemiz var. Bu konuda da vatandaşlarımızı uyarmak adına hem ulusal basında hem yerel basında biz de demeçler verdik ve şu anda da yaklaşık 5500 aktif gebemiz var. Bunları da tek tek telefonla arayarak aşısızlarsa, tabii sistemden bakarak aşısızlarsa aşıya davet ediyoruz. 3 gebe hastamızı kaybettik koronavirüsten. Bu nedenle buradan da sizin aracılığınızla gebelerimize özellikle duyurmak istiyoruz. Aşılarımızın her iki aşının da güvenli olduğu, kesinlikle bilim kurulu üyelerimiz tarafından da yine yapılan çalışmalarda gösterildiği için bu konuda hassasiyet göstermelerini ve aşılarını yaptırmalarını önemli tavsiye ediyoruz.
Cuma akşamı Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde sağlık çalışanlarına karşı yapılan şiddet olayını da anlatan Bentli, bu şiddeti kınadı ve şahsın tutuklandığını duyurdu.
Saat 22 sularında bir vatandaşımız AVM civarında ambulans çağırıyor. 112 sağlık hizmetlerimizde ambulansla gidip hastayı alıyor, damar yolunu açıyor. Hastanın alkollü veya bilmiyoruz tabii henüz ama madde bağımlısı olabileceği de söyleniyor.
Tam acile girerken damar yolunda çıkarıp içeriye giriyor, ayakta geziyor ama bu arada güvenlik tabii peşine düşüyor. Kameralardan da hepsini çok net gördük. Bir oda bulmaya çalışıyor ve maalesef hemşire hanımlarımızın dinlenme odasına giriyor. İki hemşire hanım içerideyken bu şahıs da girdikten sonra üçüncü bir hemşire hanım da giriyor. Hatta dün o sonradan giren hemşire hanım maalesef rehin alıyor. Özellikle bizim güvenlik görevlileri içeriye girdiğinde bardağı kırarak maalesef o üçüncü giren hemşire hanımı içeriye güvenlik görevlileri girmemesi için boğazına maalesef sarılıyor. Maalesef tutuklu yargılanmak üzere adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. Ama bu sabah tabii Cumhuriyet Başsavcılığımız buna itiraz etti. Bu sabah itibariyle tutuklama kararı çıktı. 1-2 saattir biz de emniyetle irtibat halindeyiz. Çünkü savcılık emniyete iletmişti bu tutuklama kararını. En son az önce 10 dakika önce Sayın Emniyet Müdürümüz aradı. Şahsın tutuklandığını bize söyledi. Biz de rahatlamış olduk.